Yeni bir Türkçe dersiyle daha beraberiz. Herkese merhaba. Anlatım bozukluklarıyla konumuza devam ediyoruz. Başlığımız ek yanlışlıkları. Cümle içerisinde ekler ya kullanılmamış olacak ya da yanlış kullanılmış olacak arkadaşlar. Birlikte örneklerimize bakalım. Askere yeni giden er silah kullanmasını biliyordu cümlesinde silah kullanmasını biçiminde burada bir iyelik ekimiz var. Ama cümlemizde tamlama yok. Tamlama olmadan iyelik eki kullanılamaz arkadaşlar. Burada bir hal ekinin olması gerekirdi. Yani askere yeni giden er silah kullanmayı biliyordu biçiminde anlatım bozukluğu giderilmiş olacaktı. Koskoca adam konuşmasını bilmiyordu cümlesinde yine aynı şekilde burada bir iyelik ekimiz var ama cümlemizde yine tamlama yok. Dolayısıyla iyelik ekinin yerine yine hal eki kullanılmış olacaktı ve cümle koskoca adam konuşmayı bilmiyordu cümlesiyle anlatım bozukluğu giderilmiş olacaktı. Biz bu iki örneğimizde iyelik eki yanlışlığını görmüş olduk arkadaşlar. Gelelim farklı örneklere. Bülbüller seni söyler, biz dinlerdik gül pembe cümlesinde biz dinlerdik, bülbüller seni söylerdik gibi oluyor. Bu şekilde bir zaman ve kişi uyumsuzluğu var. Dolayısıyla bunun olmaması için buraya bir di ekinin, yani ek eylem ekinin gelmesi gerekiyordu. Bülbüller seni söylerdi, virgül, biz dinlerdik gül pembe biçiminde anlatım bozukluğunun giderilmesi gerekirdi. Arkadaşım radyo dinliyor, biz televizyon izliyorduk cümlesinde biz televizyon izliyorduk, arkadaşım radyo dinliyorduk gibi oluyor. Yine kişi uyumsuzluğu var. Kişi uyumsuzluğunun olmaması için arkadaşım radyo dinliyordu, virgül, biz televizyon izliyorduk biçiminde anlatım bozukluğu giderilmiş olacaktı. Bu iki örneğimizde de zaman ve kişi uyumsuzluğunu görmüş olduk arkadaşlar. Gelelim farklı örneklerimize. Son yapılan sınavda Ali başarılı, Veli başarılı değilmiş cümlesinde Veli başarılı değilmiş ama Ali de başarılı değilmiş gibi oluyor. Yani Ali'nin başarılı olması gerekir. Veli'nin başarısız olduğunu zaten biliyoruz. Ali başarılıymış, Veli başarılı değilmiş biçiminde anlatım bozukluğumuz giderilmiş olacaktı. Buraya gelen ek eylem ekiyle birlikte. Bu akşamki yemek çok güzel fakat sıcak değildi cümlesinde yemeğin sıcak olmaması olabilir. Ama güzel olmaması biraz anlamsız duruyor. Güzel değildi, sıcak değildi gibi oluyor. O sebeple böyle olmaması için bu akşamki yemek çok güzeldi Fakat sıcak değildi biçiminde anlatım bozukluğu giderilmiş olacaktı. Bu son iki örneğimizde de biz ek eylem eksikliğini görmüş olduk arkadaşlar. Burada vermiş olduğum üçüncü ve dördüncü örnekte ek eylem eksikliği vardı diyebilirsiniz. Doğru, bu başlığa da girer ama burada daha çok kişi uyumsuzluğu olduğu için onu başka bir başlıkta değerlendirmeyi yeğledim. Yine orada da siz ek eylem eksikliği var aslında diye düşünebilirsiniz. Ek yanlışlıklarımız da işte bu kadar kolaydı. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoşça kalın.